Kayseri Haberler ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Şu anda Kayseri Cumhuriyet Meydanı'ndayız. Vatandaşlarımıza yarın olası bir seçimde hangi Cumhurbaşkanı adayını desteklersiniz ve sebeplerini sorduk. İyi seyirler.
Allah adayım Tayyip Erdoğan olur ama oyumu verir miyim? Meçhul.
Neden?
Ya ortamı görüyorsun. Herkes ekonomik sıkıntı içinde. Ya ben de dahilim yani. Şu 4-5 senedir hemen hemen kimse Tayyip Erdoğan'a verme taraftarı değil.
Recep Tayyip Erdoğan. Onu tercih ediyorum ben. Ülke için daha iyi hizmetler yaptı. Yapacağına da inanıyorum.
Vallahi Mansur Yavaş'ı düşünüyorum. Aday olursa, ama aday olmazsa yani Millet İttifakı'ndan bir seçmene oy atacağım.
Neden Millet İttifakı?
Abi yeter gayrı, 20 senedir her şey pahalandı. Her şey yani sömürülüyoruz. Gayrı sömürülüyoruz. Ne olduğumuz belli değil. Sene olmuş 2022. Gelişeceğimize daha kötü oluyor. Yani millet uzaya gidiyor. Biz daha şuradan şuraya gidemiyoruz. Yani şuradan bir tatile gitsem desem 50 milyardan aşağı gidemiyorsun. Bir şey yapsan yapamıyorsun. Aha çarşıya geldik. Her şey parayla. Hiçbir şey yapamıyoruz, edemiyoruz. Yani olacak gibi değil abi. O yüzden yani Millet İttifakı'nı düşünüyorum. Mansur Yavaş'ı.
Teşekkür ederim. Eyvallah.
Düzeleceğini düşünüyorum.
Başkan adayı kim olurdu? Hayırlısı kimse o gelsin Türkiye'mize ya.
Sizin için kim hayırlısı?
Bizim için mi? Devlet Bahçeli. Aday olmayacağına göre ne yapacağız? Devletin takip ettiğini takip edeceğiz. He.
Sağ olun.
Milliyet yaşasın, milliyetçi ülkücü.
Cumhurbaşkanı adayımız Kemal Kılıçdaroğlu oldu.
Neden?
Yani bu ülkeye faydası olacağına inanıyorum. Biz bir sefer de bunu deneyelim. Yani hep aynı 20 yıl aynı aynı aynı. Bir de Kılıçdaroğlu gelsin bakayım ne yapacak, bize ne vaatler verecek, bize neler yapacak. Bir de onu deneyelim, daha iyi olur.
Yani bu 20 yıl içerisinde hep AK Parti'yi mi desteklediniz?
Yani AK Parti'ye bir dönem oy verdik ama AK Parti'de 5 seneleri iyiydi. Diğer 5 seneleri normaldi ama diğer seneleri hiç de hiç iyi değil. Yani kimse memnun değil. Şahsım olarak ben memnun değilim yani.
AK Parti olurdu.
Neden AK Parti?
Bugün AK Parti çalışmasıyla, sosyal faaliyetle çok düzgün bir parti. Vatandaşına saygısı, sevgisini kaybetmeyen bir siyasi parti varsa o da AK Parti'dir. Belediye başkanlarıyla, genel yardımcılarıyla çalışmaları çok mükemmel, beğeniyoruz. Bugün de olsa seçim, yarın da olsa seçim, sonuna kadar AKP.
Şu anki mevcut adaylar ve mevcut Cumhurbaşkanı harici herkes olabilir. Ve mevcut adaylar da kimseye şu anki mevcuta vermeyi düşünmüyorum.
Neden bir fikir değişikliği oldu?
Neden fikir değişikliği olduğu ülkenin ekonomik durumunun şu anki belli. Yani bugün insanların yaşamış olduğu ekonomik sıkıntılar, maddi sıkıntılar, hayat pahalılığı bunun en büyük etkeni. Bir de en büyük nedenlerden biri yandaşların çok desteklemeleri.
Şu ana kadar desteklediniz mi?
Ben bir kere destekledim, onun dışında desteklemedim.
Bir mesajım var. Bizim Türkiye'de gençlerimiz gidiyor, askerde şehit oluyor. Suriye'nin gençleri burada elini kolunu sallayarak geziyor. Bu Suriyelileri buradan göndermezse seçimi kaybedecek. Ben Erdoğancıyım. Onun için buna dikkat etmesi lazım. Ben de gene Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı olmasını istiyorum. Hayırlı Cumhurbaşkanları olsun diyorum. Öyle. Yalnız bu Suriyeli buradan gönderirse, yani vatandaş olsun olmasın çok memnun oluruz. Erdoğancı olarak, AK Parti olarak. Benim çevrem çok geniş. Bütün AK Parti'yim. Benim 12 tane oyum var AK Parti olarak. Buna dikkat ederse memnun olurum.
Mevcut Cumhurbaşkanının Cumhurbaşkanı olmasını istemem. Başka ama karşısında aday kim gösterilir onu da bilemem. Yani bilemediğim için ve bu konuda yetkili olmadığım için falan olsun diyemiyorum yani.
Vallahi bizim adayımız da belli, 20 yıldan belli aynı. Değişmez.
Neden Erdoğan?
Ya şimdi ülkede bazı sıkıntılar var. Bunu yaklaşık pandemiden sonra yaşamaya başladık ama yani dere geçerken de at değiştirilmez. Arkasında da durmamız lazım. Yapmamız gerekeni yapmamız lazım yani yapacak bir şey yok.
Mansur Yavaş olur. Ankara'da 2-3,5 yıldır ortalama güzel işler yaptı. Geçen gün açıklanan bir verilere göre 2012'den 2017 yılına kadar hiçbir kreş söz konusu değilken 2017-2018'den sonra birçok 17 noktada kreş açmış. Tarıma katkısı çok yüksek, öğrencilere katkısı çok yüksek. Bazı yardıma muhtaç KPSS öğrencilerine yardım ediyor. Yani Türkiye'ye yeni bir imaj getirdi ve bu bir Ankara'ya imaj getirdi diyelim. Bu Ankara'ya getirdiği imajı Türkiye'ye sağlayacağı katkılardan dolayı ben Mansur Yavaş diyorum. Diğer adayların da bir samimiyetine inanmıyorum.
Şimdi şöyle, mevcut yönetimin alternatifi yok gibi. Yani vaat ettikleri şey yani afaki. Ne bileyim yani ben inanıyorum özellikle savunma alanındaki bizim Cumhuriyet tarihinin yapılmadığı şeyleri yapmış bulunuyor. Bu büyük bir kazanım. O anlamda desteklemek lazım. Çünkü bugün %90'lara varan bir yerli, milli bir hamle var. Biz önceki yıllarda neler gördük, neler gördük. Bugün insansız savaş uçağı yapıyoruz. İnsansız savaş uçağı. Yani bugün birçok süper güçlerin elinde olmayan silahlar ve bizden çekiniyorlar, korkuyorlar. Geçenlerde mesela bir fotoğrafı gördüm ben. Yani mevcut yönetimden bir Yani Cumhurbaşkanımızın danışmanının karşısında Amerika Büyükelçisi'nin duruşunu gördüm, gurur duydum. Ben diyorum ki devam diyorum inşallah.
Mansur Yavaş olur. Çünkü şu an günümüz ekonomisinde yönetimi değiştirebilmek adına stratejik bir seçim yapmak gerekiyor. Muhalefetin de ortak bir akılla kesinlikle halkın sevdiği bir adam olarak Mansur Yavaş istiyorum. Şahsım olarak sorarsanız da Türk milliyetçinin sonuna kadar savunabilen, hak yemeyecek bir lider olduğunu düşünüyorum. Gönlümüz Mansur Başkan'la beraber.
Tayyip Erdoğan'dan başka var mı?
Neden Erdoğan?
Ya her şeyiyle Erdoğan.
Tayyip.
Neden Erdoğan?
Evet, ben istiyorum onu.
Neden?
Dine bağlı. Dinimize bağlı olduğu için.
Kararsızım o konuda doğrusu.
Şu ana kadar kimi desteklediniz?
Şu ana kadar Tayyip Erdoğan'ı destekliyordum ama bundan sonra biraz zor gibi gözüküyor.
Neden zor?
Ortamı görüyorsunuz yani emekli insanız. Hastaneden yararlanamıyoruz. Bak şimdi hastaneden geliyorum. Bel fıtığı var. Boyun tutulmuş. Bir aya gün veriyor. Zaten bir aya kadar iyileşiyorsun birazcık. Haydi tekrardan başka bir bölüme gönderiyor. Şimdi fizik tedaviye gönderiyor. Dahiliye gittim, fizik tedaviye gönderiyor. İlden 5'te oturuyorum. Ta şehir hastanesine gideceksin. Engelliyim, engelli, bir de engelli memur emeklisiyim. Kartımı belediye zorunlu olarak hastaneye gönderdi. Sosyal politikalara gidiyoruz. Bakmıyor, raporun tarihi yok. İşte bilmem buraya çarpı koymamışlar. Tekrardan heyete giriyorsun. Bu sefer düşürüyor.
MHP ile Tayyip Erdoğan harici herkesi.
Neden?
Nedeni mi? Nedeni şu zamlar bir. 20 milyon Suriyeli olmuş. Suriyeli benden rahat. Suriyeli benden rahat olduğu için kendi memleketimde MHP ile AKP harici herkese.
Teşekkür ederim.
Yani en öncesi onlar, ikincisi de şu pahalılık var ya, milletin anasını ağlattı. Bugün domates 10 liranın altına düşmedi. Bak 8. ay. Kışın bu domates 50 lira.